Enderun Medya.
Cihad Dersleri. Yazan Profesör Doktor Mustafa Ağırman. Bir ölür bin diriliriz. Dergimizin bu sayısında yıllar önce yazmış olduğum bir yazıyı önemine binaen sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir ölür bin diriliriz ifadesi bir slogan değil, gerçektir, vakadır. Müslümanlar bir ölür, bin dirilirler. Bu ifade sayı ve kemiyet bakımından olmasa bile durum ve keyfiyet bakımından doğrudur. Çağımızda bin kişiye bedel bir kişiler Müslüman olmakta ve arkalarından binlerce kişiyi sürüklemektedirler. Bu asrın gündeminde İslam ve Müslümanlar vardır. Yıkılış, yok oluş ve ölüm gibi görünen olaylarda imar, varoluş ve dirilişler vardır. Olayları iyi tahlil edenler gelecek için iyi şeyler görüyor ve güzel şeyler söylüyorlar. Ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabatı içinde en gür sada İslam'ın sadası olacaktır, diyorlar. Martin Lings, Ebu Bekir Sıracettin'in ölüm haberini gazetelerde okuduk ve üzüldük. Kendi gayretiyle İslam'ı seçmiş ve ömrünü İslam'a adamış bir ilim adamı ayrıldı aramızdan. Eserleri okunuyor ve okunacak. Martin Lings, Müslüman olduktan sonra kendini İslam'a vakfetmiş. Uzun müddet Mısır'da kalmış. Seçtiği dini ana kaynağından öğrenmiş. Öğrendiklerini kitaplara dökmüş ve bildiklerini herkesle paylaşmış. bin dokuz yüz dokuz yılında İngiltere'de doğan Martin Lings, Cezayirli Şeyh Ahmed el-Alevi ile tanıştıktan sonra bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Müslüman olduğunu açıklamış. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Mısır'a giden Martin Lings, bin dokuz yüz elli ikide İngiltere'ye dönmüş. Geçenlerde doksan altı yaşında vefat eden bu zat yaşadığı köyde defnedildi. Martin Lings'in vefatına üzülürken Yvonne Ridley'nin Müslüman olmasına sevindik. Bu İngiliz bayan gazeteci, Afganistan'a kaçak yollardan girmek isterken yirmi sekiz Eylül iki bin birde Taliban tarafından kaçırılmış ve bir anda dünya kamuoyunun ilgi odağı olmuştu. İngiliz hükümeti yoksul bir işçi ailesinin kızı olan Ridley'i kurtarmak için devreye girmişti. Ama nafile. Ridley tam on gün Taliban'ın elinde kaldı. Girişimler sonuç verdi ve kırk üç yaşındaki Ridley serbest bırakıldı. Ridley'nin serbest bırakılmasında hükümetin Taliban ile yaptığı görüşmelerin etkisi vardı kuşkusuz.
Ancak Taliban'ın İngiliz gazetecinin gitmesine izin vermesinin ardında yatan bambaşka bir sebep daha vardı. Yvonne Ridley, Taliban'a kendisini serbest bırakmaları halinde Kur'an-ı Kerim'i okuyup İslam dini üzerine çalışmalar yapacağına söz vermişti. Taliban, Ridley'i serbest bırakmayı kabul etti. Ridley de sözünü tuttu ve bu olaydan sonra Yvonne Ridley için İslam'a doğru bir yolculuk başladı. Kur'an-ı Kerim onu çok etkiledi ve kısa bir süre sonra İslam'ı seçti. Ridley ile yapılan konuşma da bizi etkiledi. Ebru Ateş'in Turkuaz'da yaptığı konuşmayı gazetemizin arşiv sayfasında on altı Mayıs iki bin beş Pazartesi okuduk. Gerçekten etkilendik. Okumadıysanız o günün gazetesini bulun ve siz de okuyun. Bir İngiliz bayanın kısa zamanda Kur'an-ı Kerim'i ve İslam'ı nasıl öğrendiğini okuyalım ve kendimizden utanalım. Suyun suya benzediği kadar insanlar insanlara ve olaylar olaylara benziyor. Ridley'nin Müslüman olması bize asr-ı saadette Müslüman olan bayanları hatırlattı. Bin bir türlü çile ve ızdıraba karşı Müslüman olan, Mekke'den Medine'ye hicreti bile göze alan hanım sahabiler geçti gözümüzün önünden. Kocaları, oğulları, kardeşleri küfrün ve şirkin elebaşı olan hanımların Hazreti Peygamber Efendimizin yanında saf tutmaları geldi aklımıza. Kur'an nefes kesiciydi. İfadesi bize Hazreti Ömer'in Hazreti Peygamber'i öldürmeye giderken dinlediği Kur'an ayetlerinin etkisinde kalarak Müslüman olmasını hatırlattı. Hikayemi dinleyip şehadet getiren çok insan oldu. Sözüne Amerika ne gibi tedbir alıyor acaba? Mekke müşrikleri ve Medine Yahudileri de çok tedbirler almışlardı. Ama neticede kaybeden kendileri oldu. Şimdi de İslam düşmanları kaybedecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. İsrail zulmünü tenkit eden Yahudi hahamları, Amerikan dayatmalarını eleştiren batılı gazeteciler var artık. Bu zalim devletlerin yaptıkları zulmü bu insanlar da kabul etmiyor. Yıllar önce Mekke döneminde de böyle olmuştu. Hazreti Peygamber Efendimiz ve Müslümanlar üç yıl boyunca Ebu Talib mahallesinde muhasara altına alınmışlardı. Müşrikler kendi aralarında bir de şartname yazıp Kabe duvarına asmışlardı. Bu şartnameye göre Müslümanlara yiyecek vermeyecekler, kız alıp vermeyecekler, konuşmayacaklardı. Aradan üç yıl geçince bu şartnameye isyan eden ve Kabe'nin duvarından indiren insaflı müşriklerdi. Zaten şartnameyi de güve yemiş bitirmişti. Kendi zulümlerine kendileri isyan etmişlerdi. Bugün de öyle oluyor. Zalimler döktükleri kanda boğulacaklar inşallah. İçlerinden insaflı olanlar da İslam'ı seçecekler.
Mekke'nin ciğerpareleri olan büyük komutan Halid bin Velid, büyük diplomat Amr bin el-As ve Osman bin Talha, hicretin sekizinci yılında kendi istekleriyle Müslüman olmuşlar ve küfrü bitirmişlerdi. Bugün de öyle olacak inşallah. Misyonerlerin milyarlarca dolarları dağıtmaları kendilerine hiçbir şey kazandırmıyor. Solculuk ve bütün beşeri sistemler de bitti, tükendi. İnsanlara dünya ve ahiret saadeti sunan İslam var gündemde. İslam geliyor. Hem de büyük heyecanla geliyor. Mehter Marşı edasıyla geliyor. Bir kısım insanlarımız gelecekten umutsuz gibi görünüyorlar. Onların umutsuzluğu kendilerindeki tembellikten ve meskenetten kaynaklanıyor. Geceyi gündüze katıp çalışanlar, Kur'an ve sünnetten beslenenler, her zaman ve her yerde Müslümanlarla birlikte olanlar geleceğe umutla bakıyorlar.